T V sekiz buçuk ekranlarından herkese tekrardan selamlar efendim. Tokat Kanal Arena'dayız. Self E S V T ana sponsorluğunda Ersan Turan organizasyonunda dördüncü maçımız. Hazır mıyız? Muhteşem bir maç geliyor. Az önce az önce izlemiştik. Kıran kırana bir mücadele. Evet. Mavi köşe, Blue Corner. Abolfazl FATHİ, Iran. yirmi yaşında, bir seksen bir boyunda, yüz on kilo ağırlığında. Toplam iki, iki maçı var. iki galibiyeti var ve bir nokautu var. Antrenörü Pourya Matin, kulübü The Champion Club. Ve kırmızı köşe Agabek İBRAGİMOV, Kazakistan, Ahıska Türk'ü. on dokuz yaşında, bir yetmiş sekiz boyunda, doksan bir kilo ağırlığında ve ilk maçına çıkıyor. Antrenörü Elanur Bedir, Murat Fahrettin, Bedrin Aslanları Spor Kulübü. Ve hakemimiz Rıza Kayar.
Karşılaşmayı Rıza Kayar yönetecek. Değerli izleyenler, Beşiktaş organizatörü Ersan Turan Hocam bir kez daha bizlerle birlikte.
İnanılmaz bir maç sizi bekliyor değerli spor severler.
Ersan Hocam, kıran kırana bir ağır siklet müsabakasına doğru şu anda geçiyoruz. Gerçekten güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Ciddi de fizik farkı var sporcular arasında. İkisi de artık doksan bir kilo ama Agabek doksan bir kilo, e, rakibi Abolfazl FATHİ yüz on kilo. E, nasıl bir maç bekliyoruz böyle bir eşleşmede?
Şöyle bir maç bekliyorum. Ee, İranlı sporcu Age, e, Abolfazl çok sert tekmeler olan güçlü bir sporcu. Fakat e, Kazak sporcu Agabek e, İbragimov da çok e, güzel boks olan, sert dövüşen bir sporcu. Yani sürpriz bir maç diyorum. E, zevkli, keyifli, knockout oranı yüksek bir maç olarak görüyorum.
Şimdi hocam tabii yani izleyicilerimiz de görüyor fizik farkını, o yüzden onu merak edeceklerdir. Onu soracağım bir kez daha aslında. Yani arada aslında yirmi kilo yakın bir fark var. Yani Agabek sizce bu farkı kapatabilir mi?
Evet. Şöyle ağır siklette biliyorsunuz doksan bir üzeri e, istediği kilo gelebiliyor.
Tabii.
Agabek güç, e, güçlü yumrukları ve, ve hareketli bir sporcu. Bence e, çok fazla etki etmeyecek. E, sert darbelerine maruz kalmazsa.
Evet. Evet, bakalım şimdi neler olacak. Tabii ciddi de bir hız ve sürat avantajı olacak Agabek İbrahimov'un Abolfazl Fatih'e karşı.
No elbow, one knee, no clinch. Okay?
Evet, Rıza Kayar son uyarılarını yaptı sporculara. Ve artık maçımız başlamak üzere. Hocam biraz güce karşı işte o hız ve e, çeviklik avantajının mücadelesi olacak.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde hemen o sol direğe uzattı zaten Agabek İbragimov. Şimdi bakalım neler olacak. Hareketli kalmak zorunda maç boyunca Abolfazl Fatih'e karşı. Çünkü çok güçlü tekmeleri var kendisinin. Ersan Turan'ın da bahsettiği gibi.
Ki zaten de böyle başladı Agabek İbragimov. Low kick isabetli geldi. Abolfazl FATHİ üstüne gidiyor rakibini. Sol high kick, ardından sol kroşe. Agabek'i bir an orada yakalamış olabilir. Sıkıntı yaşamadı Agabek İbragimov. Ahıska Türk'ü, Kazak sporcu. Şimdi Abolfazl FATHİ üstüne gidiyor. Agabek İbrahimov'un yumrukları, tekmeleri çok güçlü gerçekten. Bunu olabildiğince kullanmaya çalışacak.
Of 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 bir tekme aldı. Agabek bir tekme aldı.
Şimdi maçın seyri bu noktada değişebilir mi acaba? Bir tekme daha geliyor. Abolfazl Fatih'den. O sağ high kick'i bolca arıyor burada İranlı sporcu Abolfazl FATHİ.
Of.
Agabek İbragimov güzel bir sağ kroşe göndermeyi başardı.
Of of of.
Sol high kick. Ya, isabetli olduğu anda nakavta gidecek. Bu tam isabet olduğu anda bir kez daha tekmeyi denedi. Abolfazl FATHİ sert bir karşılaşma. Ağır sikletlere yakışan bir müsabaka izliyoruz Ersan Hocam.
Evet, kroşelerle Agabek yakalıyor. Tekmelerle de Abu, Abdülfazıl.
Şimdi bakalım. Bir kez daha gitti.
Of of of.
Agabek'ten inanılmaz bir sağ kroşe isabeti. Hiç sarsılmadı Abolfazl FATHİ.
Of.
Kendi sol kroşesiyle geldi. Bir kez daha sol diz isabeti var.
Kafanı yukarıda tut.
Çok sert devam ediyor karşılaşma ama çok ama çok sert devam ediyor karşılaşma. Agabek yine hareketli kalma çabasında sağ kroşeyi gönderdi.
Of, bir kroşe.
Tekmeye karşılık olarak. Daha hızlı rakibinden bunu sonuna kadar kullanmak zorunda. İki sporcu da artı doksan bir kiloda hatırlatalım. Bir kez daha sağ kroşe geldi. İyice yakalamaya başladı Agabek'te tekme. Kolda kaldı ama Agabek'in kolunu da burada etkilemiştir.
Oh.
Biraz ardından da çeneye doğru isabet.
Üçüncü defa aynı tekmeyi vurdu.
Tam sağını gösterdi. Soluyla bir kez daha. Soluyla özellikle hocam.
Sağ elini düşürmemesi lazım Agabek'in. Her an sıkıntı yaşayabilir. Dört defa tek aynı yere vurdu tekmeyi.
Şimdi low kick denemesi. Yumruğuyla geldi. Sol middle kick. Sağ direk ardından. Mesafe kapandı. Round'un yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz değerli izleyenler. Son on saniye işareti geldi. Şimdi Abolfazl FATHİ bir kez daha geldi. Yine çok tekmeyle girdi. Ardından devamını yumruklarıyla getirmek istedi. Net isabeti bulamadı belki ve ilk roundun sonuna geldik. Ersan Hocam çok ama çok sert bir maç.
Evet.
Ve iki sporcu da sarsılmadan, yılmadan devam ediyorlar.
Evet, şu an aynı tahmin ettiğim gibi e, karşılaşma devam ediyor. Agabek çeneden knockout etmeye çalışıyor yumrukla. E, karşı rakibi Abolfazl da tekmeyle, sol tekme, high kick'le. Agabek'in dikkat etmesi lazım. Dördüncü defa aynı tekmeyi yedi. Yani her iki tarafta her an knockout olabilir. Güzel bir karşılaşma.
Evet, kesinlikle öyle. Zaten izleyicilerimiz her zaman söylüyoruz ağır siklet karşılaşmalarında. Yani gözünüzü bile kırpmayın diye. Çünkü her an her darbenin beraberinde nakavtı getirme ihtimali var.
Evet, yani öyle bir enteresan bir şey ki her ikisinden biri de knockout olabilir şu anda.
Yani sar çok net darbelere karşı çok fazla sarsıldıklarını göstermek istemiyorlar. Sarsılmadılar da belki ama yani bir, bir darbeye bakıyor gerçekten hocam. Ve iki sporcu da boşlukları buldu, iki sporcu da isabetleri de buldu.
Evet.
Knockout'ı bulabilecekler mi onu göreceğiz. İkinci rounda doğru geçiyoruz şu anda, işte Tokat'tayız. Kanal Tokat alanında değerli izleyenler. Muhteşem bir atmosferde Ersan Turan organizasyonunda kickbox gecemiz devam ediyor.
Gitmiyoruz.
Ve ikinci roundumuz başlıyor. Agabek yine biraz daha hareketli kalma çabasında. Abolfazl FATHİ gidiyor, rakibinin bir an dengesi bozuldu burada Agabek İbrahimov'un. Bu bir knockdown değil tabii ama yavaş yavaş bu denge bozuklukları da başlamış durumda. Sağ kroşe denedi yine ama Abolfazl FATHİ çok sert geliyor. Tekmeler isabetli. İki sporcu da karışıyorlar.
Of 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 of.
Kim yakalayabilecek? Kim indirebilecek rakibini göreceğiz. Çok sert gidiyor rakibin üstüne her ikisi de. Şimdi Abolfazl FATHİ nefis bir sağıyla geldi.
Stop. No holding.
Hakem mücadeleyi başlatır başlatmaz sağ direk isabetini buldu. Sol tekme gelmedi. Bu sefer bloklandı.
No holding.
Şimdi sağ kroşe Agabek İbrahimov'dan. Kroşeleri arıyor. Abolfazl FATHİ tekmeleri denemeye devam ediyor. Agabek İbrahimov İyice bastırdı ama sol high kick yine geldi Abolfazl Fatih'den.
Of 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 of.
Şimdi bastırıyor, gitti rakibin üstüne. Bir net isabet daha, belki orada yıkacaktı Agabek İbrahimov ama bulamadı. Neler neler oluyor şu anda Tokat'ta. Sol kroşe.
Of, ikisi aynı anda.
Agabek sağı deniyor. Tekmeleri deniyor Abolfazl Agabek. Cevap verme çabasında sağ kroşesiyle birlikte. Gerçekten nefes kesen bir karşılaşma izliyoruz. Ağır siklette ikinci round ortasına geldik.
Of.
Diz çok sert geldi Abolfazl Fatih'den.
Stop. Yukarı kaldır.
Hakem Rıza Kayar'ın uyarıları var sporculara.
Kafanı yukarı.
Devam ediyoruz. Şimdi tempo da yüksek tabii. Kondisyon da belirleyici olacak. Özellikle son rounda kalırsa maç ama kalmayabilir.
Vay vay.
Sağ sol isabetler. Sol kroşeyi kaçırdı en sonunda Abolfazl FATHİ. Sağı deniyor tekrar Agabek İbrahimov low kick ardından.
Yere vurma.
Bir kez daha sağ kroşe çok iyi geldi.
Vay vay vay.
Abolfazl kontrayı arıyor. Tekmeyi kaçırdı.
Ne maç ama! Ne maç ama!
Stop.
İki sporcu da ya çok fazla farklı rakibi knockout edecek.
Kafanı yukarı kaldır.
Çok fazla darbe buldular. İkisi de yıkılmadı, devam ediyor maça. Sağ direk yine isabetli.
Ay, of.
Stop.
Her darbe çok güçlü.
Time stop.
İran spor cephesinden gelen süreyi durdurdu hakem Rıza Kayar. Dişlik düştü. Biraz da sporcular tabii bu dinlenme şansı olacak açıkçası.
Evet.
Nefeslenme şansı olacak.
Her ikisinin de enerjisi bayağı bir tükendi şu anda.
Hocam ağır siklette böyle bir tempoda böyle bir maç çıkarmak hakikaten her baba yiğidin harcı değil.
Maşallah hakikaten ikisi de güzel dövüşüyor.
Şimdi son roundda yalnız kondisyon hakikaten çok ama çok önemli olacak. Bir kez daha kırışıyor sporcular. Tekmeyi kaçırdı Abolfazl FATHİ. Agabek geliyor.
Of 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 sol.
Sol kroşe güzel geldi low kick ardından.
Şimdi bir sağ. Oh.
Şimdi sağ, işte o sağ geldi. Ersan Turan'ın bahsettiği. Abolfazl gidiyor üstüne, tekmeyi blokladı yine burada. Agabek İbragimov. Yalnız kollarını o tekmeleri aldıkça gardı da biraz düşüyor tabii. Agabek İbrahimov'un, onu da söylemek lazım.
Oh.
Şimdi bir kez daha sağ kroşe geldi. Bir low kick'le birlikte de ikinci roundun sonuna geldik değerli izleyenler. Hocam neler oluyor?
Çok enteresan bir maç. <laughs> Her an birisi düşebilir yani, öyle bir enteresan ki. Ee, Agabek bastırıyor, tam böyle knockout edecek diyoruz. O diğeri bir tekme çıkıyor, bu sefer diğeri e, abandone durumuna düşüyor. Hakikaten çok e, enteresan bir maç yani.
Kesinlikle öyle. Şimdi hocam şunu sormak zorundayım tabii. Olur da hakem kararına gidersek sizce kim önde şu anda?
Bence Agabek daha çok çalışan taraf.
Ben, bence daha çok çalışan taraf o ama yani o kadar uzun bir süre ki üç dakika şu anda bu maç için.
<laughs>
üç dakikada o kadar çok yumruk tekme yiyor ki sporcular. Ve yani ağır sikletlerden geldiğini de hatırlatalım bunların.
Yani evet, Agabek knockout olmazsa maçı kazandı diyebiliriz yani. Kazanır.
Ama her an knockout da olabilir. Kimse bunun garantisini veremez.
Her an knockout olabilir.
Böyle bir maçta üçüncü rounda geçeceğiz. üçüncü rounda geçeceğiz değerli izleyenler. Agabek İbragimov mu? Abolfazl FATHİ mi? Hangisi galibiyete ulaşacak?
Sporcularımıza bir moral alkış alalım. Gerçekten gecenin önemli maçlarından bir tanesi.
Kıran kırana bir müsabakada son üç dakika artık.
Ben bu roundda knockout çıkabileceğini düşünüyorum.
Hocam şu ana kadar çıkmamış olması zaten mucize. Çok sağlam çıktı ikisi de, bakalım.
Devamı nasıl gelecek? Üçüncü round başladı. Agabek İbrahimov çalışmaya devam etmek zorunda. Abolfazl FATHİ çok daha yavaşladı bu arada Agabek'e kıyasla kondisyon açısından. Zaten köşeden kalkmakta bile zorlandı ama kollarındaki tekmelerindeki güç devam ediyor tabii ki. Aparkat arada olmadı. Köşeye sıkıştırdı Agabek'i. Agabek sağıyla oradan çıkmak istedi. Diz var. Abolfazl FATHİ tam karın boşluğuna güzel bir diz buldu. Şimdi sol kroşe tam çeneye geldi. Ardından sol high kick Agabek yıkılmadan devam ediyor. Sağ kroşe isabetli geldi, ardından dengesini kaybetti burada Agabek İbrahimov.
Fight. Break. Break.
Yani her darbe, her darbe, her darbe knockout ihtimali demek. Ya Abolfazl Fatih'in çok güçlü olduğunu söyledik hocam. Ee, Agabek de çok fazla darbe aldı ama yıkılmadan devam ediyor ama hala iki dakika var.
Evet.
Break.
Çok uzun bir süre.
Çok çok uzun bir süre. Yani kroşeler, high kickler yılmadı hiçbirinden. Şimdi tabii yoruldu sporcular. Abolfazl FATHİ yine bastırmaya çalışıyor ama Agabek İbrahimov kaçsa kaçar rakibinden şu anda. Fakat kendisinde hata geçme çalışma zorunluluğu var.
Of of of.
Spinning back fist tam isabet geldi. Abolfazl FATHİ yılmıyor bundan da. Bir de sağ çıkardı orada Agabek İbrahimov. Sol high kick bu sefer tam net isabetle gelmedi.
Fight. Stop.
Son dakika karşılaşmada.
Fight.
Abolfazl FATHİ bastırıyor yine.
Stop. Stop. Fight.
Yani hocam karşılaşacakları olası rakiplerin yüzde doksanını çoktan nakavt etmişti ikisi de.
Evet.
<laughs> İnanılmaz bir maç izliyoruz şu anda. Son otuz beş saniye. Abolfazl FATHİ gelme çabasında kontra yaradı, bulamadı Agabek. Şimdi yine karşılıklı isabetler, bir aparkat buldu orada Abolfazl FATHİ. Sarıldığı için biraz itiraz ediyor hakeme.
Fight.
İkisi de çok yorgun ama ya kollarda, tekmelerde o güç var hala. Abolfazl FATHİ bir kez daha geldi.
Fight.
on saniye kaldı. Low kickler geliyor Agabek İbrahimov'dan. Abolfazl FATHİ bir tekme daha denedi.
Break.
Ve mücadelemiz sona erdi.
Evet.
Ne maç ama! Ne maç ama!
Çok fena bir maç oldu.
Çok fena bir maç oldu gerçekten Ersan Hocam'ın dediği gibi. Hocam mesela yani o son rounddaki o spinning back fist. Kim olsa knockout ederdi muhtemelen.
Kim olsa evet.
Tam çeneye çok net isabet. Abdülfazıl kaldı.
Abulfazıl çok da dayanıklı yani, e, o o kadar darbeye düşmedi yani.
Agabek aynı şekilde o kadar fazla tekme aldı ki özellikle.
Evet. E, of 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 fena.
İşte bu mesela ekranlarımıza yansıyor. Bitirir ya, kim olsa karşınızda bitirir Agabek.
Of of.
Sağlam kalmayı başardı bu müsabakada ve şimdi galibimize hakemlerimiz karar verecek değerli izleyenler.
Sporcularımıza bir alkış gelsin. Değerli misafirler, değerli Tokatlılar. Gerçekten kıran kırana bir maçtı.
Tekrar tekrar izliyoruz değerli izleyenler görüntüleri. Muhteşemdi.
Ve, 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 ve gecenin en güzel maçlarından biri demiştim.
Gerçekten ve
Hocam, değerli sporcularımız, ekstra round. Evet, bir round daha var.
ekstra rounda gidiyoruz değerli izleyenler.
Ekstra rounda gidiyor maç.
üç roundun ardından yerişemedi. Abdülfazıl Fatih ve Agabek İbrahimov. Ersan Hocam bir round daha izleyeceğiz bu maçı.
Gerçekten yani olabilir. Hakikaten böyle e, tam bir karar veremedik. E, bu maç bir round daha izlenir.
Gerçekten de öyle. Bu maç izleyicilerimizi çok zaten beğenerek izleyecektir. Bir round daha izlenir. Şimdi tabii sporcuların ne kadar gücü kaldı bu önemli ama her şey sıfırdan başlıyor. Bu roundun galibi maçın da galibi olacak.
Evet. İkisi de çok yorgun. E, sanki Abulfazıl biraz daha yorgun gibi mi görüyorum? Yoksa yanlış mı görüyorum?
Öyle hocam, biraz daha yorgun. Üçüncü rounda da zaten çok daha zor çıkan taraftı Abdülfazıl Fatih. Ağır sikletlerde böyle maç çıkarmak, üç round çıkarmak bile çok zor. Dördüncü çıkarmak zorunda şu anda iki sporcu da.
Evet. Ben buradan değerli asker arkadaşım, değerli kardeşim, e, Türk Hava Yolları pilotu Ali Topçu'ya çok selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, gerçekten çok zor bir maçtı. Ekstra rounda gitti. Hakem kararıyla, hakemlerimizin kararıyla değerli misafirler.
Şimdi sporcular ekstra round için hazırlanıyorlar değerli izleyenler.
Dördüncü rounda gidiyoruz. İki sporcu da çok güçlü ama ikisi de yoruldular.
Kondisyon çok önemli bahsettiğimiz gibi. Bir daha bakıyoruz köşelerde.
Son nefeslerini, son mücadelelerini verecekler.
Abdülfazıl Fatih daha zor durumda. Biraz daha fazla yorulmuş, daha az enerjiyle son rounda çıkacak durumda.
Onlara bir moral alkışı rica ediyoruz.
Diğer köşede Agabek İbrahimov biraz daha sakin, birazcık daha rahat gözüküyor.
Evet.
Fighters. Gel.
Dördüncü ve son round, ekstra round start alıyor.
Of!
Agabek yine çok iyi başladı. Çok iyi kroşelerle başladı.
Of!
İyi çalıştı. Kafaya doğru çok iyi çıktı, çeneye doğru. Sağ kroşe isabetli.
Fight.
Low kick isabetli. Fatih bastırdı.
Break.
Çok derin nefesler alıyor Abdülfazıl Fatih. Agabek de yorgun ama dönerek gelmek istedi.
Stop.
Hareketli kalmaya çalışıyor kendisi.
Time stop.
Şimdi Rıza Kayar süreyi durdurdu.
Bir dakika.
Dişlik yok.
Ee, eldivenle ilgili bir problem. Orada bir...
Dirseğinde herhalde bir yara bandı vardı.
Evet, dirseğine bant kalmış. O alındı.
Time. Fight.
Ya devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi ilk üç round hiç önemi yok. Maçın galibi belirlemek konusunda hatırlatalım. Bu round galip belirleyecek.
Stop.
Fatih yine bastırdı.
Stop. No. No hold. Fight.
Karşılıklı itirazlar da var. Çevresine döndü rakibinin, low kick'i buldu ama ama yumrukları da aldı.
Stop.
Agabek İbragimov.
Fight.
Şimdi sağ kroşeyle geldi. Agabek sola aradı ardından.
Stop. Stop. Kafanı yukarı kaldır.
Sarıldığı için Agabek İbragimov, bir de başına ip sarıldığı için e, Abdülfazıl Fatih çok fazla itiraz etmeye başladı.
Dön. Fight.
Ama tabii aralarında boy farkı da var. Yani Agabek'in yumruklarını çok yukarı doğru atmak zorunda olduğunu hatırlatalım. O şekilde yukarı doğru savurarak gelmek zorunda mecburen.
Abdülfazıl şöyle istiyor.
Gel, dön.
Yumruklarımdan hiç kal-, ka-, kaçmasın. Knockout edeyim istiyor ama.
Fight.
Ama yok yani burada e, Agabek'in de işte yumrukları atıp kaçırdıktan sonra özellikle biraz pozisyonun sarılma noktasına gelmesi doğal. Boy farkından da dolayı yalnız. Net bir diz vurmayı başardı burada.
Of.
Abdülfazıl Fatih sol high kickleri de ardından. Sağ yumrukları isabetli Agabek. Buradan kaçabilecek mi? Sırtı iplere de geldi.
Stop.
Burada biraz şimdi kurtulmak için sarılıyor ama onu da söylemek lazım.
Stop. Stop.
Evet, biraz sarılma var şimdi.
Bir daha sarılırsan ceza veririm.
Rıza Hoca gördü.
Sarılma. Okay. Fight.
Ama yani bu maçın sonucunda hocam bir puan cezası belirlemesin. Hani onu isteriz.
Evet, yani böyle bir maçı.
Şöyle giden bir maçı. Agabek çevresini dönmeye devam ediyor Abdülfazıl Fatih'in. Low kick'e karşılık sağ direk kontrası geldi.
Break. Break.
kırk beş saniye var. Müsabakanın bitmesine Agabek!
Of of of.
Break.
İnanılmaz bir sağ çıkardı. Abdülfazıl Fatih yılmıyor yalnız. Gitmeye devam ediyor. Solu gösterdi. Devamını getiremedi. Agabek şimdi köşede çalışabilecek
Vay, dişlik
Stop.
mi?
fırladı.
Sağ
Fena.
Time stop.
kroşeyle dişliyi de ringin dışına uçurdu Agabek İbragimov.
Gel. Gel.
Şimdi hemen o dişlik temizlenecek.
Dişliğin ağzında kalsın.
Son otuz saniye kaldı artık.
Fighters. Fight.
Stop! Bana bak. No holding. Bir daha sarılırsan ceza veririm. Okey.
Evet, bir daha sarılırsan ceza vereceğim dedi Rıza Hoca.
Fight!
Az zaman kaldı zaten. Şimdi Abolfazl FATHİ bastırıyor Agabek. Oradan kurtardı kendini. Son saniyelerdeyiz artık. Ekstra roundda iyi bir tekme var.
Stop!
Bu sefer de biraz Abolfazl sarıldı yalnız. Ve müsabakamız sona eriyor hocam.
Stop!
Yine kim kazandı diyeceğim.
Ya <laughs> yani gerçekten çok denk oldu yani.
Yine net bir cevabımız yok.
Bu round da çok denk oldu.
Nasıl bir maç bu ama gerçekten.
Hakem hocalarımızı eee, sanki beşinci round uzayacak gibi yani öyle bir öyle bir ihtimal de var biliyorsunuz.
Var da hocam beşe uzarsa Abolfazl FATHİ artık herhalde yerinden kalkamaz gibi hissediyorum ben.
Tokat'ta kıyasıya mücadele, kıyasıya mücadele gerçekten.
Çok yoruldu gerçekten.
Ama yani yine o sürpriz bu- çok vuruşlar yapıyor yani enteresan bir şekilde.
Tabii tabii.
Şimdi hakemlerimizin
Tabii.
Hem yumruk hem tekme vuruşları yapıyor.
kararını bekliyorum.
Ya gücünde azalma yok bu arada. Nefesinde biraz problem var tabii ama o da çok doğal.
Adam
Yani yüz on kilo ağırlığında bir sporcu dört rounddur kıran kırana mücadele veriyor. Nasıl yorulmasın? Hakikaten ikisi de kanlarının son damlasına kadar savaştılar, dövüştüler. Ama yalnızca bir kazanan olacak. O kazanan kim olacak göreceğiz.
evet.
İşte tekrar görüntüler ekranlarımızda. Müthiş bir ağır siklet karşılaşması.
Kıymetli spor severler, İnanın hakemlerimizle beraber maç esnasında devamlı göz göze geldik.
Şimdi
Tokat'ta bir tarih yaşanıyor. Lütfen bana bakın. Kamera bende olsun. İkiniz de harikasınız. Sen de muhteşem bir sporcusun. Sen de muhteşem bir sporcusun. Ama hakem kararı. Beşinci round. Ekstra round.
bir round daha izleyeceğiz değerli izleyenler Tokat'ta. Bu karşılaşma ikinci ekstraya gidiyor.
Bu muhteşem bir şey. Değerli seyirciler, değerli misafirler, inanın kick
Bu karşılaşma ikinci ekstraya gidiyor. Çok heyecanlı bir maç. Tokatların alkışlarıyla birlikte beşinci rounda başladık. İkinci ekstra. Omuzda kaldı biraz burada Agabek'in sağ kroşesi. Sol high kick denemesi. Abolfazl FATHİ bastırmaya devam ediyor. Sol tekmeyi çıkardı. Kroşe kaçtı. Üstüne gitti rakibinin.
Stop! Stop! Stop!
Ardından bir diz geldi.
Fight!
Tabii onun da sarılmaması lazım. Şimdi tabii Agabek'in rakibine karşı hızlı kalması gerektiğini söyledik.
Of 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 of.
Beşinci roundda onun da hızı azalıyor giderek. İki sağ üst üste.
Of.
Bir de sol geldi.
Ay vay.
Abolfazl FATHİ. Daha yorgun gözüken taraf oydu ama beşinci rounda ikinci ekstraya daha güçlü başladı. Tekmelerini arıyor hala. Bir karaciğeri yokladı şöyle. Tekmeyi kaldırmak istedi. Olmadı. Agabek kroşeleri ayırdı. Soluyla da bir ufak isabet buldu orada.
Abolfazl arıyor. Knockout arıyor.
Abolfazl arıyor. Bulabilecek mi göreceğiz. Agabek yine rakibin çevresine dönmeye başladı. Soluyla gelmek istedi, olmadı. Şimdi sağ aradı. Abolfazl yakalayabilecek mi? Tekme!
Of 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 of.
Karın boşluğuna inanılmaz geldi.
Of.
Agabek ayakta kalmaya devam ediyor.
Üzerine gitse bitirebilir. Üzerine gitme giderse bitirebilir.
Ya beşinci roundda böyle bir darbe. Nasıl nefesi kaldı Agabek İbrahimov'un, o da apayrı bir konu. Nasıl ayakta durabiliyor hala?
Şu anda dinleniyor. Kendini dinlendiriyor Agabek.
Hocam dinlendiriyor ama üstünlük şu anda Abolfazl Fatih'te beşinci roundda.
Of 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 of.
Pek dinlenmeye de yeri kalmadı artık çünkü bir dakika on beş saniye var.
Yani darbeyi e, absorbe etmeye çalışıyor şu an.
Ama az zamanı kaldı.
Evet.
Ne yapabilecek göreceğiz.
Of.
Bir tekme daha. Yani Abolfazl Fatih'e tebrikler gerçekten çünkü hani aerobik olarak, akciğer kapasitesi olarak kondisyonu çok çok az kalmış olsa da anaerobik gücünden hiçbir şey kaybetmedi. Kas gücünden hiçbir şey kaybetmedi. Aynı güçte devam ediyor. kırk beş saniye kaldı. Agabek doğru fırsatı arıyor. Bir sağ kroşe gönderdi.
Aa, of.
Şimdi bir sol ardından. Agabek İbrahimov da toparladı roundun sonlarında. Yeterli olacak mı göreceğiz. Sağ kroşe bu sefer Abolfazl Fatih'den geldi. Öyle bir maç ki neredeyse ringin dışına taşıyacaklar. İki sporcu da yumrukları gönderiyor. Abolfazl Fatih artık. Artık knockout istiyorum gibi gitti mi üstüne Agabek'in ama Agabek kaçtı, sağ kroşe tam isabet yok. Fatih geldi sola, sağ aparkat, sol kroşe. Tam çeneye isabetler.
Fena bir aparkat.
Son on saniye işareti. Son saniye ne olacak, bir tekme daha denedi Abolfazl Fatih ve müsabakanın sonuna geliyoruz. Hocam İranlı sporcu artık kazandı diyebiliriz herhalde.
Yani biraz daha baskı yaptı. Dö- e, dövüştü ama yani yine ben tam bir karar şey yapamıyorum. E, çok net darbeleri var İranlı sporcunun.
<laughs> Altıncı round gelir mi diyorsunuz?
<laughs> Sabaha kadar devam edecek galiba maç.
Sevgili İzgecan, yayında seninle paslaşmak istiyorum. Yıllardır sunuyoruz. Ben böyle bir maç, böyle bir maç görmedim.
Çok acayip gerçekten. Şenol İpek inanılmaz.
İnanılmaz. Yani şu anki karar sekiz buçuk ekranlarında bizleri izleyen değerli spor severler ve sevgili Tokatlılar. Self E S V T ana sponsorluğunda gerçekleşen bu muhteşem organizasyonda kazananı açıklıyorum artık. Çok heyecanlı bir maçtı. Çok muhteşem bir maçtı. İkisine öncelikle kocaman bir alkış rica ediyorum. Kocaman alkışlar gelsin. Canı gönülden tebrik ediyoruz ikisini birden. Ve kazanan Mavi Köşe.
Abolfazl FATHİ kazanıyor değerli izleyenler.
Evet, sarılın, sarılın. Sporculuk, sporculuk centilmenliktir. Ben ikinizi de kutluyorum. Beni anlıyorsunuz. Tebrik ediyorum ikinizi de. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Ve kupalarını takdim etmek üzere Tokat Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Ersoy'u ringe teşriflerini arz ederim.
Evet, yani hakikaten muazzam bir maç izledik değerli izleyenler.
Gerçekten ikiniz de harikasınız.
Beşinci roundda artık kazandı en sonunda Abolfazl FATHİ.
Tebrik etmek istiyorum.
yirmi yaşındaki sporcu kariyerindeki üçüncü galibiyeti.
Tebrik etmek istiyorum. İkiniz de harikaydınız.
Namağlup olarak yoluna devam ediyor. Ama yani gerçekten bir sporcunun e, karakterini değiştirebilecek bir maçtan çıktı. Abolfazl FATHİ de Agabek İbrahimov da.
İnanılmaz bir maç yaşattınız bize.
Agabek de çok genç, on dokuz yaşında daha. Buradan çok ders çıkaracaklardır. Çok da büyük başarılara buradan sonra imza atma şansları var. İkisi de yılmadıklarını sonuna kadar gösterdiler. İkisi de maçı sonuna kadar zorladılar. Ama en sonunda beşinci roundda kazanan İranlı sporcu Abolfazl FATHİ oldu. Agabek ama gerçekten o da yürek koydu.
Evet. Sağlık ekibimizden bir ricam var. Ee, bir sonrasında sporcumuza bir bakmamız gereken bir durum var.
Evet değerli izleyenler, gerçekten muhteşem bir maçı geride bıraktık.
Çünkü bunlar kolay maçlar değil. Müdahalede
beş round boyunca harika bir şey izledik. Harika bir müsabaka izledik. Sporcular da yoruldu, biz de yorulduk. Siz de belki yorulmuşsunuzdur bunu izlerken. Şimdi bir ufak mola vereceğiz. Bu ufak aranın ardından bu ekranlarda yeniden karşınızda olacağız ve heyecan devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.